Şeker değil ya kızım, erimez, merak etme. Ben konuşurum oğlumla.
Anne?
Kuzum benim, annen kurban olur sana. Babam biliyor musun beni kaç kere aldattı?
Aa. Bırak şu kızın yakasını artık ya.
Nasıl? otuz senemi aldım benim o cadı annen yüzünden. Hiç beni savunmadın, hiçbir şey yapmadın benim.
<laughs>
Kadriye? Kızım ne oldu?
Bir şey yok anne, bir şey yok. <laughs>
Aa kızım. Kim dokundu senin adına? Söyle bakayım. Anlat anlat bana, hadi anlat.
Aldatıyor Muhittin beni, ben biliyorum onu, aldatıyor.
Aa nasıl, nereden biliyorsun?
Biliyorum ben, hissediyorum bunu anne, hissediyorum ben, aldatıyor, ben biliyorum o. Muhittin beni aldatıyor.
Bir şey olmaz. Sil bakayım o gözyaşlarını. Senin kayınpederin beni kaç kere aldattı biliyor musun?
<laughs>
Neler çektim ben ondan. Sen benden iyi bir kadın mısın? Ben Nurullah'la evlenmek için sıra bekliyordum. Şeker değil ya kızım, erimez, merak etme.
Nasıl olacak ben bilmiyorum artık, devam edecek miyiz, etmeyecek miyiz?
Hiç merak etme kızım. Dolaşır dolaşır eninde sonunda yine senin yanına gelir. Benim kaynanam var ya, benim kaynanam. Yüzüme gülüyordu, arkamdan ne işler çeviriyordu sen bir görsen. Ayağımın altına kazıyordu, başıma ne işler getiriyordu benim.
Aa öyle mi? Zavallı kadın ya, neler çektin sen anne.
Ya ya.
<laughs> Konuşur musun anne onunla?
Ben konuşurum oğlumla.
Ay teşekkür ederim anne.
O yüzden şimdi sil o gözyaşlarını ve merak etme. Muhittin geldiğinde hemen konuşurum onunla. Sonuçta sen benim kızımsın. Öz kızım gibi sayılırsın.
Çok teşekkür ederim anne. Konuş lütfen, konuş onunla. Yoksa bu böyle devam edemez.
Sen merak etme kızım, tamam mı? Ve git bir kendine çeki düzen ver ya.
<laughs>
Bu saçın hali de böyle. Hadi git, tabi aldatır böyle haline seni. Biraz makyaj makyaj süslen bakayım biraz ya. Kendine güven kızım, tamam mı? Git bir makyaj yap.
Tamam.
Saçını şöyle güzelce topuz yap, topla, tamam mı?
Tamam.
Kendine hep güven. Aynanın karşısına geç de ki ben dünyanın en güzel kadınıyım de, tamam mı?
Tamam, tamam anne. Tamam, tamam, tamam.
Zaten öylesin. Gel buraya kızım, gel gel. Merak etme. Her şey iyi olacak kızım, tamam mı? Merak etme. Sakin ol, sakin ol kızım benim, sakin ol, sakin ol. Oh, serserim geldi benim. Hadi ben gideyim konuşayım, hadi.
Git konuş anne, git konuş.
Sen de git düzelt kendini, hadi.
Tamam, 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 git konuş anne. Teşekkür ederim anne.
Hadi. Annen kadar taş düşsün kafana. Allah belanı vermesin. Terbiyesiz, ahlaksız.
Anne!
Edepsiz. Oğlum.
Anne.
Kuzum benim, annen kurban olur sana.
Yine Kadriye mi ağlıyor?
Gel konuşalım hadi. Hadi.
İyi tamam hadi gel konuşalım.
Otur, otur.
Ne oldu anne ya?
Oğlum, insan hiç babasına çekmez mi ya? Babam biliyor musun beni kaç kere aldattı. Benim haberim bile yoktu. Bak ne bok yiyorsan ye oğlum ama çaktırma şu kıza ya.
Ya öyle bir şey yok ki ya, uyduruyor. İyi tamam gideyim sarılayım da şuna. Biraz rahatlasın.
Hadi git konuş. Evet hadi. Hadi.
Nereden kafasına uyduruyor böyle şeyleri anlamıyorum. Gideyim sarılayım kendisine. Hadi.
O kadar sinirliydi ki benim duymadığım küfürleri etti bana.
Nasıl yani? Kadriye mi dedi sana? Kadriye! Gel buraya. Sen ne dedin anneme?
Ay ne oldu Muhittin?
He? Küfür mü etmiştin?
Ay kavga etmeyin çocuklar, gerek yok, yapmayın, bağırmayın bu saatte ya.
Ne saçma sapan şeyler uyduruyorsun kafana göre? Ben böyle bir şey yapmadım.
Ay.
Salak salak şeylerle uğraşıyorsun tüm gün. Anneme küfür ediyorsun. Anne! Kadriye kim ütüledi bu gömleği? He? Aa.
Kesin bu beceriksiz ütülemiştir.
Ben ütüledim Muhittin. Ne oldu?
Ver ben ütüleyeceğim oğlum, ver. Gel.
Ne oldu peki?
Ver oğlum ver.
Yok yok anneciğim. Ben aslında onu demek istemedim. Ben şunu demek istedim. Kadriye çok güzel ütülemişsin gömleğimi.
Nasıl?
Çok iyi. Çok aferin sana ya. Ellerine sağlık. Canım benim. Rica ederim ya. Ne demek? Hep öyle ütülerim ben senin için.
Olamaz, imkansız bu. Ver ben bakayım bir. Ver bakayım şunu bana. Ver. Bunun böyle güzel ütülenmiş olması imkansız, böyle bir şey olamaz.
Güzel ya anne, baksana iyi yapmış.
Bu işte bir terslik var. Bu işte bir terslik var. Bu beceriksiz böyle güzel ütüleyemez bu.
Aa.
Dur bakayım bir ben.
Ya bırak hatun. Ne güzel kızımız ütülemiş işte. Bırak şu kızın yakasını artık ya.
Nurullah sen karışma. Zaten işin beni sinir etmek başka bir şey değil. Boş boş oturuyorsun o gazetenin içinde.
Aferin sana kızım. Ellerine sağlık.
Ne? Sen de biraz bana karşı çıkacağına destek ol karına. Bak oğlum nasıl karını ön plana atıyor. Her şeyde karısını koruyor. Karısına destek oluyor. Sen ne yapıyorsun? He? Kafanı o gazeteden kaldırmıyorsun.
Ama doğru. Kızın ne günahı var, ne güzel ütülemiş işte. Sen de hep kusur arıyorsun.
otuz senemi aldın benim o cadı annen yüzünden. Hiç beni savunmadın, hiçbir şey yapmadın. Benim iyiliğim için hiçbir şey yapmadın.
Tamam ya, çekemem seni Makbule ya. Tamam, Allah Allah. Kadriye, benim gömleklerimi de sen ütüle, tamam mı? Ama çaktırma. Yoksa hep kırışık benimkilerde. Tamam. Ya uf anne, gerçekten çok abarttın ama. Kadriye çok da güzel yaptın. Aferin sana Kadriye, çok iyi yaptın. Ee, şey. Tamam şey Kadriye. Kalk, kalk bir çay koy. Çay koy. Çay içelim hadi.
Aa.
Ne alakası şimdi? Tamam tamam Muhittin. Tamam şimdi koyacağım, tamam. Tamam.
Kadriye, bana da bir tane çay koy, ben de içeceğim. Sinir ettiniz beni ya gece gece.